Merhaba, bu videoda kurumlar arası yatay geçiş başvuru esaslarından bahsedeceğim. Yani İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi bir lisans programındasınız ve başka bir üniversitenin herhangi bir lisans programına geçiş yapmak istiyorsunuz. Öncelikle birkaç başvuru kriterimiz var. Kayıtlı olduğunuz programda bitirmiş olduğunuz dönemlere ait tüm dersleri almış ve bunlardan başarılı olmanız gerekmektedir. Ayrıca genel not ortalamanız da 100 üzerinden en az 60 veya 4 üzerinden en az 2 olmalıdır. Lisans diploma programlarının ilk iki yarı yılı ile son iki yarı yılına kesinlikle geçiş yapılamamaktadır. Başvurunuzda bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ve gideceğiniz, yani başvuru yapacağınız programın bulunduğu üniversitenin dili tamamen veya kısmen İngilizce ise o üniversitenin hazırlamış olduğu yabancı dil sınavından başarılı olmanız ya da uluslararası geçerli olan bir sınavdan 100 üzerinden en az 60 almanız gerekmektedir. Aynı birimin yalnızca bir diploma programına geçiş, yatay geçiş için başvuru yapılabilir. Ve herhangi bir disiplin cezanız ya da yarı yıl, yıl kaybınız olmamalıdır. Değerlendirmelere baktığımızda ise kurum içi yatay geçişte olduğu gibi bir yatay geçiş sıralama puanı hesaplanır. Genel not ortalamanızın %30'u ve ÖSYM puanınızın %70'i alınır ve büyükten küçüğe bir sıralama yapılır. Adaylar arasında eşit puan olması durumunda ise daha önce <clears throat> üniversite yerleştirme giriş puanı yüksek olanlara ve genel not ortalaması yüksek olanlara mutlaka öncelik verilir.